Ama söylemiyorum. Bu konu yargıdadır. Magazin programı değiliz kardeşim biz. 5 dakika söyleriz. Hatadır, yanlış yaptılar deriz. Bilmem ne. Kimsenin namus bekçisi de değilim. Namusunu da kimsenin koruyamam ben. Sinirlendirmeyin beni. 3 gündür yazıyorsunuz, siliyorsunuz. Sakin ol baba ya. Herkes kendine sahip olsun. Ailesine sahip çıksın. Adam olsun. Televizyonun sahibi falan mısın sen?
Yok ya ne ya. Ben çarşambaya kadar sustum.
He?
<laughs> Çarşambaya kadar sustum ben.
He? Abi ya sahibi falan mısın televizyona ya? Buyur buyur diyorsun falan filan ya.
Yok ya.
Ya çok komik bir karikatür vardı, anlatayım mı?
Sinan
Ertem.
İlkokullarda hani küçükken öğrendiğimiz
Ertem.
Sinan. Allah Allah. Ne oldu anlamadım.
Yıllardır aynı odada yaşamaktan bıktım ondan diyor.
Karısı.
Dinlemiyorsunuz ki. Anlamadınız yani espriyi. Bir sus!
Önemli bir süreç başlayacak.
Bir sus be Rasim ya be kardeşim ya. Aa, hakikaten bugün bir tuhaf konu. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. %100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Yani söylerken utanıyorum yani. Vallahi billahi bak yapmayın ya. Ne olur bir dakika durun ya.
Operayı söylerken utanmıyorsun.
Ya yapmayın bakın
Ya Rasim yapmayın falan deme. Yapma de ya.
insanlardan bak gelen tepkiler hiç öyle olumlu falan değil, onu söyleyeyim size.
Neler diyorlar?
Yapma de.
Çok net söylüyorum. Ondan sonra bana ha, olmaz ama ya yapmayın ama yani ben bunu ama sizi konuşuyorum.
Ertemciğim. Ertemciğim sizli falan konuşma. Sen diye konuş. Bu yapan bu. Bir lafı bitirttiremiyor. Yapan bu. Yapan bu. Bir lafı bitirttiremiyor. Yapan bu.
Ama yani bir kişi birimiz bir
Altına da birisi yazmış. Önce siz gidin demiş. <laughs> Tribünler boş. <laughs> Önce siz gidin. Tribünler boş. Önce siz gidin demiş. Beşiktaşlar gelir. Bir tane de çok güzel bir kez var. Bak ya donat ne var be koçum ya. Bak hatasını anla.
ve onu eleştirenlere siz kimsiniz diyor. Bizim sayemizde ekmek yiyorsun, karaktersiz ekmeğini verenleriz.
Yeme.
Bak.
Seyretme lan. Seyretme dana. Karakter ne ben? Sen bana sıvacı deme hakkın var mı?
Ya ben hayatımda böyle
Sinirlendirmeyin beni ya. Şöyle bir şey yaptığın için, şu yardımcı olarak alınsın dediğin için, seni kırmamak için bu programdan gidiyorum. Çok sinirlendim.
Sergen Yalçın da 10 numaralı atabilmiş, o da 10 numara bir göster.
Seni de teessüf ediyorum, seni de kınıyorum. O at fotoğrafını koyduğunuz için hepinizi protesto ediyorum.
Ya hayır ama o da bir spor.
Ve gelmiyorum. Benim.